Bana bak, çabuk bizi buradan çıkart. Yaptığın büyük bir suç.
Çıkart bizi buradan, çıkart.
Çocukları kaçırıp buraya hapsetmişsin. Siz oradan çıkmayınca rüyanızda görürsünüz bu saatten sonra. Asla çıkartmayacağım sizi oradan.
Zengin ve fakir içeride kaldı, onları kurtarmamız lazım. Haydi arkadaşlar, bir şeyler düşünelim.
Oğlum benim aklıma bir fikir gelmiştir. Açın yolu. Açılın oğlum. Ben gideceğim, o evin içine gireceğim.
Kardeşim ben gidiyorum bizimkileri kurtarmaya. Saçmalama, gel buraya. Eşek nereye gidiyorsun, sen mi kurtaracaksın?
Bu işi bana bırakın siz. Ben hallederim.
Bana bak, hello neighbor musun nesin? Ya bizi buradan çıkartırsın ya da seni yakalarsam Tepegöz'e yem edeceğim ona göre. Çıkart bizi buradan, bu yaptığın suç diyorum sana.
Fakir boşuna nefesini tüketme, çıkartmayacak gibi. Senden de korkmuyorum, o tepegözden de fakir. Hadi kolaysa çıkın oradan. Çıkartmıyorum işte. Ne yapabileceksiniz bakayım? Sıkıysa çıkın oradan. Ben çıkartmıyorum.
Ya çıldıracağım ya, aç şurayı ya.
Fakir bir sakin ol ya. Bizimkiler az sonra gelir yardıma. Bizimkiler dışarıda fakir, unuttun mu?
Evet ya doğru. Onlar bizi çıkartır.
Oğlum açın yolu, ben gidiyorum vallahi.
Dur HALO AĞA, nereye gidiyorsun, dur.
O hello mudur, ne ekbor mudur nedir ona soracağım.
HALO AĞA geri gel.
Kardeşim gitti, manyak bu adam. Geri gel HALO AĞA lütfen. Olamaz ya, tüm planı suya düşürecek. HALO AĞA ne yapacağız, saldıracağız mı?
Oğlum onu doğduğuna pişman edeceğiz.
HALO AĞA bu yaptığımız yanlıştır. Kerem komiserle plan yapak, içeri öyle girek HALO AĞA.
Ne planı oğlum, ben şimdi içeri gireceğim, o hello midir ne akbar midir nedir ona soracağım şimdi.
Kerem komisere haber vereyim, HALO AĞA başını belaya sokacak.
La hello, ula çık la dışarı. Seni pis eder ama benim arkadaşlarıma kimse kötü davranamaz. Şimdi geliyorum içeri oğlum. Bu kim be? Olamaz, silah vardı elinde. Kaçmam lazım.
Canım dostum abone ol, like at. Tamamen ücretsiz ya. Lütfen bu dediklerimi yap. Elin kopmaz. Sana hiçbir zararı yok. Tek yapman gereken abone olup like atmak. Bitti. Hadi şimdi videomuza devam edelim.
Neredesin oğlum? Ses ver. Burada mısın? Koş koş koş, çabuk çabuk çıkmam lazım. Manyak herif orada. La oğlum gel buraya, kaçma. Bırak peşimi, bırak. Ula oğlum kaçamazsın, gel buraya. Hele şuna bak hele, nasıl kaçıyor. Yardım edin. Lütfen, elinde silah var.
Haloa'nın sesini duydum. Buradayız HALO AĞA, aç kapıyı. Yardım et, buradayız.
Oğlum benden kaçabilirsin ama bu traktörden asla. Manyak bu, yardım edin. Hayır, ezecek beni. Ula sen kimsin benim arkadaşlarıma şekil yapıyorsan? Oğlum bunu hak etmişsen arkadaşlarıma rahat bırakacaksın ha. Şimdi gidin bizimkileri kurtarayım ha. Seni de tutuklatacağım. Kerem komisere deyim şunu tutuklasın. Seni pis dev, çabuk beni yere indir.
Ne diyorsun sen aslan parçası? Bir sessiz ol.
Oh be, kurtulduk şu cani adamın elinden.
Evet Arda ya, manyak bu adam. Bir an önce şehre gitmek istiyorum.
Şimşek yolda yarışalım mı dostum? Yenilmeye doymadın herhalde çekici.
Oğlum gelin de bizi geçin haydi.
Shrek bunu sıkı tut, sakın bırakma, tamam mı?
Tamam Kerem komiser, merak etme.
Çabuk beni bırak, beni yere indir.
Haydi gidelim.
Ne yapıyorsun sen?
Hep bu yerler pislenmiş, birazcık süpüreyim bu yerleri.
Bırak beni. Çabuk yere indir beni.
Oh güzel güzel, temiz temiz oldu.
Koca dev seni bırak. Şimşek, çekici, haydi oğlum gelin de geçin beni.
Bas gaza çekici, haydi şehre kadar yarış. Oh be kardeşim, özlemişiz şehri. Aynen öyle Şimşek. Oh be sonunda. Vallahi ben de çok özlemişim ya.
Ben de çok özledim, ben de koş koş koş.
Deli midir nedir ya? Bu çocuk bu enerjiyi nereden buluyor?
Kerem komiser, bu adamı ne yapayım?
Hapse atacağız onu, onu polis merkezine sok. Hatta sen direkt bunu hapishaneye götür. Çocuk kaçırmak suçundan hapishanede cezasını çekecek.
Tamamdır Kerem komiser. İşte hak ettiğini buldun. Hak ettiğin yer burası.
Shrek çok sağ ol her şey için.
Rica ederim Kerem komiser, ben artık gideyim.
Tamam tamam, haydi görüşürüz.
Görüşürüz Kerem komiser, iyi geceler.
Bu koskoca hapishanede tek başına kalacaksın ve asla oradan çıkamayacaksın, anladın mı? Of, ben de artık eve gideyim, Aslı'yı çok özledim. Aşağıdaki polislere söyleyeyim de şurada nöbet tutsunlar.
Göreceğiz bakayım çıkacak mıyım, çıkamayacak mıyım? Tüm bu yaptıklarınızdan dolayı pişman edeceğim sizi.
Polis kolay gelsin. Sağ olun Kerem komiserim. Yukarıda nöbet tutun. Bu adam kaçmaya çalışmasın, sağ solu belli olmaz. Sonra yine bununla uğraşmayalım, çocuklara falan zarar veriyor, gördünüz. Tamam Kerem komiserim, merak etmeyin, nöbet işi bizde. Tamam güzel, ben de gidip Tepegöz'ü göreyim, ondan sonra artık eve gideyim ya, çok yoruldum çok.
Kerem komiser şehirde yok diye günlerdir nöbet tutuyoruz. Zombi çetesi de nöbet tutarken bize yardım ediyor.
Evet, şehre bir tehlike gelmemesi için tutmamız lazım nöbet.
Evet artık nöbet tutmalarına gerek yok. Tepegöz huysuz, haydi inin aşağı.
He? Kerem komiser!
İşte bu sonunda.
Haydi gidelim zombi çetesi. Artık gidebiliriz.
Biz şehre geri geldik, gidin siz. Uyuyun birazcık, dinlenin. Merak etmeyin, polisler tekrardan güvenliği sağlamaya başlayacak. Gidip şu yukarıdaki suçlunun yanında durayım bari.
Ben bu hapishanede kalacak adam mıyım? Ne olursa olsun kaçacağım buradan. Çok yoruldular. İlla ki uyuyacaksınız.
Gidip şununla konuşayım da benim başımı belaya sokmasın. Bana bak. Hey sen. Sakın kaçmaya falan çalışma.
Beni rahat bırakın.
Ben uyarımı yapayım da kaçmaya falan çalışma ona göre. Neyse ben şuradayım. Nöbet tutuyorum, akıllı ol. Bu adam bir şey yapamaz ya. Şurada oturayım birazcık. Of.
Beni ciddiye almalıydın polis. Buna pişman olacaksın. Evet, şimdi tam zamanı.
Of yorulmuşum ya. He? Ne oluyor orada? Hey sen ne yapıyorsun orada?
Tuvalete giriyorum be. Ne oldu, yasak mı? Altıma mı işeyim? Hayırdır?
Tamam tamam neyse. Gir hadi. Bu kadar çok şüphelenmemem lazım ya. Sonuçta adam sadece tuvalete giriyor.
Beni buraya sokarken üstümü aramalıydınız. Pişman olacaksınız. Şuraya gireyim de telefonla Granny'yi arayayım.
Ya bu adamın bir şey yapacağı yok. Uzanayım, kime zarar gelecek? Hem bu hapishaneden kolay kolay kaçamaz. Tamam şu ana kadar bir sürü suçlu kaçtı ama artık hapishanenin duvarlarını güçlendirdik. Birisi yardım etmediği sürece kolay kolay kıramaz. Ey, uykum gelmiş ya.
Oh be, artık gir şu mağaraya.
Baba sonunda geldim baba.
Evet Tepegöz, günlerdir nöbet tutuyorsunuz aşkım.
Artık nöbet bitti, birazcık dinlenebiliriz. Kerem komiser ve diğerleri geri döndü. Eh, mağaramızı da kapatalım da uyuyalım artık. İyi geceler ailem, sizi seviyorum. Çok uykum var. Alo, sesim geliyor mu? Alo, az çekiyor, alo.
Geliyor sesin, ne oldu söyle.
Bu gece beni alabilir misin? Hapishanedeyim.
Neredesin?
Hapishanedeyim işte be, alabilir misin onu söyle.
Ne işin var hapishanede?
Soru sormayı bırak Granny, herkes uyuyor. Sana telefon açtım. Alabilir misin onu söyle.
Tamam uyuma. Helikopterle geleceğim almaya.
Bekliyorum Granny. Hızlı ol. Kerem komiser beni bu hapishanede tutamayacağını söylemiştim. Oh oh şuna bak, bizimki uyuyor. Telefonla burada bile konuşabilirdim. Neyse Granny bu gece gelecek. Asıl mesele bu gece başlıyor.
Bizimkiler uyudu bile. Artık ben de yatıp uyuyayım ya. Gerçekten çok uykum var. Canlarım benim. Eğer ki onlara bugün bir şey olsaydı ben ne yapardım? Neyse ya, bunları düşünmeye gerek yok. Sonuç itibariyle bir şey olmadı. Babacım iyi geceler. Sana da oğlum. İyi geceler çocuklar. Ben de yatayım artık. <laughs> Çok uykum var. Uykum vardı, uykum kaçtı ya, uyku tutmadı. Şöyle birazcık şehri izleyeyim. He? Ne oluyor? O ne? Helikopter sesi. Havada helikopter gözükmüyor ama. Bu helikopter sesi ne ya? Nereden geliyor? Allah Allah ya, bu normal bir şey değil. Bu saatte şehrin üstünde bir helikopter uçuyor. Bu ses nereden geliyor ya? Hadi fakir, aç şu telefonu hadi. Neden açmıyor ya? Uyuyor mu acaba? Duymuyor herhalde telefonun sesini. Bu normal bir şey değil. Gece vakti uçan helikopter ilk defa görüyorum. Gideyim şuna bir bakayım en iyisi. Aslı da yukarıda uyuyor. Neyse ya, git bak. Ne olacak ki? Bu helikopter sesi nereden geliyor ya? Bunun kaynağını bulmam lazım. Şehirde bu saatlerde ne korkunç oluyormuş ya. Şuraya baksana. Neyse, ses şu taraftan geliyor.
Huysuz horlama, uyumaya çalışıyorum ya. Huysuz! Huysuz kime diyorum?
Ne diyorsun Tepegöz? Horlayan sensin.
Nasıl ben horluyorum huysuz? Sen horluyorsun işte, bu ses ne?
Bu ses benim sesim mi? Ne diyorsun sen?
Ne oluyor ya, dışarıdan geliyor. Bu ses ne böyle? Duyuyor musunuz?
Evet aşkım, duyuyorum. Teknolojik bir ses değil mi?
Elon Musk'ın helikopteri olabilir.
Evet baba, o çok teknolojik, kulaklarımı acıttı.
Merak etmeyin, ben şimdi o helikopteri bulacağım ve düşüreceğim. Nerede o helikopter? Bizi rahatsız ettiği için onu düşüreceğim.
Evet, şöyle şu çatıya ineyim. Hatta inmeden önce şunu arayayım. Haydi bakalım.
Alo, ne oldu? Bu sesler senden mi geliyor?
Evet, haydi hazırlan. Seni almaya geldim.
Tamam Granny. Polis hala uyuyor. Hemen buradan çıkmamız lazım. Helikopteri nereye indireceksin?
Çatıdayım şu anda. Haydi hızlı ol.
Olamaz, işte orada çatıya indirdi. Çabuk git oradan. O ne? Granny bu. Olamaz. Olamaz. Sanırım Hello Neighbor'u kaçıracak bunlar. Bizimkilere haber vermem lazım çabuk. Bu polis ne yapıyor? Uyuyor mu yoksa içeride? Hey Tepegöz.
Kerem komiser, teknolojik helikopter yukarıda, baksana şuna.
Biliyorum biliyorum. Tırman çabuk oraya Tepegöz, tırman.
Tamam.
Olamaz, koca oğlan geliyor. Hızlı olmamız lazım.
Polis! Polis neredesin? Polis! Olamaz, ne yapıyorsun sen burada? Kalk çabuk. Adam nerede? Hayır olamaz. Nerede bu?
İşte geldim. Haydi gidelim Granny. Atla çabuk. Tuvaletin havalandırmasından geçtim. Haydi helikopteri kaldır. Hadi. Az kaldı. Tırmandım sayılır. İşte bu. Gelin buraya, kaçamazsınız.
Hadi çalış çalış.
Hızlı ol, geliyor çabuk.